Hı, otur.
La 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 la. La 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 la.
Çok döndermiyoruz. Direksiyonu çok döndermiyoruz anneciğim.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sen ne sürüyorsun bakalım onu söyle. Sen motosiklet mi kullanıyorsun? Yavaş. Yavaş dönderme çok. Abi ne dedi? Çok döndermeden. Ellemiyoruz öyle. Şş. Seher. O zaman inelim.
La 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 la.
Aynalardan kendini gördün mü?
La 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 la. Oo, arkadaşlar motosiklet yapıyor.
Evet. Senin arkadaşların mı onlar?
Değil annem, başka arkadaş.
<laughs> Evet. Hadi gel.